İlçemizin yüz haklarından kardeşim Arnavutköy Kaymakamımız Sayın Mahmut Ersanlıoğlu aramızda. Sayın Kaymakamım. Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Genel Başkan Yardımcımız Sayın Fevziye Pehlivan aramızda. Derneğimizin onursal başkanı, Beşiktaş Spor Kulübü'nün as başkanını yapmış büyüğümüz, saygıdeğer Avukat Levent Erdoğan aramızda. Levent abi hoş geldiniz. Yine ilçemizin medar iftiharı, gurur kaynağımız Türkiye İş Bankası Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Adnan Bali aramızda. Adnan abi hoş geldiniz. Küçükçekmece Tapu Müdürü Sayın Hüseyin Gürocak aramızda. Hemşerimiz Hüseyin Gürocak hoş geldiniz. E P D K İstanbul Başkanı Sayın Lütfü Bali aramızda. Lütfü abi hoş geldiniz. İslahiye'den kalkıp gecemiz için aramızda bulunmak için aramızda bulunan Ticaret Odası Başkanımız Sayın Selahattin Türkmen aramızda. Selahattin Başkanım hoş geldiniz. Gaziantep Dernekler Federasyonu önceki dönem Başkanımız Sayın Mehmet Gültekin bizleri yalnız bırakmadı. Mehmet Başkanım hoş geldiniz. Yine derneğimizin kurucusu, kurucu başkanımız Sayın Hacı Çapan aramızda. Bizleri hiçbir etkinlikte yalnız bırakmıyor. Hoş geldin Hacı abi. Adana Gaziantep'ler Dernek Başkanımız Sayın Volkan Kaya aramızda. Volkan abi hoş geldin. Adana'dan bizim için geldi buraya. Sağ olun. Bursa Gaziantep'ler Dernek Başkanımız Sayın Bilal Şengüloğlu Bursa'dan buraya bizler için geldi. Sağ olun. Ankara İslahiyeliler Dernek Başkanımız Sayın Fuat Yılmazer aramızda. Fuat abi hoş geldiniz. Çanakkale Gaziantep'ler Dernek Başkanı Sayın İsmail Yanar aramızda. İsmail Başkanım hoş geldiniz. Van'da efsane, Van'da harikalar yaratan güzel kardeşimiz İdris Nevin Kurt, Van Gaziantep'ler Dernek Başkanı. Harika kardeşim Van'dan geldi. Eser Otelleri Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın İsmail Arıcı aramızda. İsmail abi her zaman yanımızda, bizleri sürekli motive eden, maddi manevi bizleri böyle destekleyen bir büyüğümüz. Hoş geldiniz İsmail abi, sağ olun.
Yine derneğimizi sürekli gölgesiyle, fikirleriyle destekleyen Öztürkler ailesinden Öztürkler Petrol Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Cuma Öztürk aramızda. Baraklılar Dernek Başkanımız Avukat Müslüm Gündoğdu aramızda. Müslüm Başkanım hoş geldiniz. Cumhuriyet Halk Partisi önceki dönem ilçe başkanımız Sayın Mustafa Alıcı aramızda. Mustafa abi hoş geldiniz.